Lina karanlık ormanın derinliklerinde gizemli bir ışık kaynağı keşfetti ve cesaretle ona doğru ilerledi. Işık Lina'nın avuçlarına yerleştiğinde sıcak ve güçlü bir enerji tüm vücudunu sardı ve kalbine işledi. Lina ışığı koruyarak ormanın içinden hızla koşmaya başladı. Her adımda kararlılığı artıyordu. Köyün girişine vardığında büyükanne Ayşe onu endişeyle bekliyordu ve Lina'daki değişimi hemen fark etti. Köy meydanında toplanan halk, Lina'nın getirdiği ışığın etrafında sessizce durdu ve umut doldu. Muhtar Mehmet öne çıkarak Lina'ya saygıyla yaklaştı ve ışığın anlamını anladığını gösterdi. Lina ışığı yavaşça yere koyduğunda ışık genişleyerek tüm köyü sarmaladı ve her köşeyi aydınlattı. Köylüler birbirlerine baktıklarında yüzlerinde yeni bir ışıltı ve kalplerinde yenilenen umut gördüler. Büyükanne Ayşe Lina'yı kucakladı ve köyün artık sonsuza dek ışıkla korunacağını fısıldadı. Lina köyün ortasında durarak artık sadece bir kız değil, tüm köyün umut kaynağı olduğunu hissetti.